Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir bayan yelek örneği anlatacağım. Yelek örneğimizi böyle yeşil ip kullandık. Yelek iplerimizden orta kalınlıkta. 3 numarada şişim var değerli izleyicilerim. Bakın hem kolay hem gösterişli hem de bir o kadar güzel duran bir yelek örneği. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için 3 ilmek, arası için de 5 ilmek, toplam hem ara hem örneği için 8 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen başlayalım örneğimize. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra örneğe başlayabilirsiniz değerli izleyicilerim. Şimdi başlayalım hep birlikte. Ara ara zaten modelimizi de göreceksiniz. Şimdi ben ilmeklerimi attım, hiç örmedim. Arka yüzden hemen örneğe başlıyorum. Bakın şu şekilde arka yüzden. Aslında örneğimizin arka yüzden tamamı ters değerli izleyicilerim. Tamamını ters örüyorum. Yani ön yüzden de başlanmış olabilir ama arka yüzü tamamı ters. Şimdi ön yüze geldik. Yanlarda hemen örneğe başlarken yan ilmeğimizden sonra iki tane araşa örüyoruz. İki araşa. Sonra 3 ilmeğimizi bakın şu şekilde 3 ilmeğimizin içinden bir doladım, 2, tekrar bir ilmek, 3 doladım, 4 ve 5 ilmek çıkartıyoruz. Yani 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkartıyoruz. En sondaki ilmeği en başa alıyorum. Şimdi arada bakın 1, 2 tane araş ördüm. Birini örmeden aldım. Tekrar 2 araş ördüm. Bu arası için. Şimdi örneğe geldik yine bakın. Örneğimizde 3 ilmeğin içinden 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek çıkarıyorum. Sonra en sondaki bu ilmeği en başa alıyorum ve şişime geçiriyorum. Şimdi 2 tane araş ördüm.
Ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde iki tane ilmeğimi araşı ördüm. Bakın. Sonra bu en başa aldığım ilmeği de ters yani ördüm. Diğer 4 tane ilmeğimin önce ikisini bir aldım. Sonra ikisini bir aldım. Şimdi 5 tane ilmeğimi ters örüyorum arka yüzde. 3, 4, 5. Şimdi örneğe geldik. Örneği bakın, önce bir ilmeğini ördüm. Sonra kalan 4 ilmeğimin önce ikisini bir aldım. Sonra ikisini bir aldım. Diğer iki ilmeğimi ters ördüm ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Ön yüze geldim. Ön yüzde de bakın, önce yan ilmeğimizden sonra iki tane araşı örüyoruz. Sonra örnekli olan yerde 3 tane düz örüyorum. 2 aroşa, bir düz örmeden alıyorum. 2 araşa örüyorum. Bu arası için. Örnekli olan yerde 3 tane düz örüyorum. Tekrar 1, 2 aroşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüze geldik. Arka yüzde şimdi örgümüzün tamamını ters örüyorum. Bu arada siz modelimi yakından izleyin. Sonra ikinci örneğimize yine başlayacağız. Başta da söyledim. Hem kolay hem de gösterişli bir yelek örneği. Şimdi bakın yine ön yüze geldik. Arka yüzden ters ördük. Ön yüze geldik. Ön yüzde yan ilmeğimizden sonra iki tane araşı ördük. Bu örnekli olan yeri 3 tanesini şu şekilde 5 tane ilmek çıkarıyoruz. 3, 4, 5. Bir tanesini en başa alıyorum ve böyle devam ediyorum. Şimdi arada iki tane aroşam var. Bir ilmeği örmeden alıyorum bu arası için 5 ilmek olan yeri. Şimdi tekrar örnekli yerindeyiz. Bakın 3 ilmeğimizdeyiz. 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkarıyorum. 3, 4, 5.
En başa aldım. 2 tane arada aroşam ve yan ilmekle sıramı tamamladım değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzü de anlatalım hemen. Arka yüzde de 2 tane ters ördük. Bu en başa aldığımız ilmeği de ters örüyoruz. Diğer 4 ilmeğimizin önce ikisini, sonra diğer ikisini bir alıp ters örgü olarak devam ediyoruz. Yani arka yüzün tamamı yine ters olmuş oluyor. Bakın en başa aldığımı önce örüyorum. Sonra 2 2 ilmeklerimi alıp ters örüyorum. Yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Burası arka yüzü. Şimdi ön yüzde ne yapıyoruz? Ön yüzde 2 tane aroşa, 3 düz, tekrar 2 aroşa, bir örmeden alıyoruz. 2 aroşa, tekrar 3 ilmeği düz örüyorum ve 2 aroşa. Yan ilmekle sıramı tamamladım. Arka yüzün tamamını ters örüyoruz. Ön yüze geldiğimiz zaman yine aynı şekilde 3 ilmeğin içinden 5 ilmek arasını zaten ördüğümüz şekilde devam ettiriyorsunuz değerli izleyicilerim. Bakın hem kolay hem de zevkli bir örgü. Yeşilden daha da gösterdi. Bakın pembeden şu an az olduğu için fazla göstermemiş olabilir ama yeşil ipten harika durdu bakın. Bu şekilde de. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.